Herkese merhabalar, ben Burçiner. Bugünkü videomuzda sizlere önümde görmüş olduğunuz üç farklı lüle tipinde Manterra tütünlerinin nasıl bir performans sergileyeceğine dair bilgilendirme yapacağız. Manterra tütünlerinin performansını bugün önümde görmüş olduğunuz üç farklı lüle tipinde ben en soft, en yumuşaktan en ağır şekle doğru sıralamak istiyorum. Ee, en sol tarafta görmüş olduğunuz tek delikli funnel tipi lülede en yumuşak, en rahat içim sağlayabileceğiniz lüle modeli budur. Ee, daha yeni e, nargile içimine başlayanlar ya da dark tütün tüketimi daha yeni olan nargile içicilerinin tercih edebileceği, söylediğim gibi ağırlık olarak en düşük seviyede içim sağlayabileceğiniz lüle tipi tek delikli funnel lülelerdir. İkinci sırada ise ortada görmüş olduğunuz Turkish Bowl olarak tabir ettiğimiz, aslında Türk lülesi olarak bilinen çok delikli ve kavisli bir çanak yapısına sahip ve et kalınlığı biraz daha fazla olan bir lüle görüyorsunuz. Biz yine bu üç lülenin de dolumunu gerçekleştirdik. Bu lülede ise funnel tek delikli lülelere nazaran daha doygun, daha aroma ve duman performansı yüksek bir e, içim sağlayabilirsiniz. Bu lüle tipinde tütün dolumunuzu gerçekleştirdiğinizde biraz daha yumuşak, soft olmasını istiyorsanız yine bir iğne yardımıyla e, lülenin ortasına bir delik açabilirsiniz. Bu ağırlığı bir tık daha aşağıya alacaktır ama daha yoğun, birazcık daha ağır bir içim sağlamak istiyorsanız deliği açmadan düz dolum gerçekleştirerek bu lüle tipinde de içim sağlayabilirsiniz. Sırada ise en ağır, en yoğun performansı yakalayabileceğiniz killer çanaklı, yine çok delikli bir lüle tipi görüyorsunuz. Bu lülede yalnız dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Biraz daha ince yanaklı bir lüle olduğu için şu an elimde görmüş olduğunuz lüle, ısı yönetiminizi muhakkak dikkatli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bu lüle tipinde Manterra tütünlerini içtiğinde gerçekten oldukça yüksek bir aroma performansı elde edebilirsiniz. Ama tekrar hatırlatıyorum, lütfen ama lütfen ısı yönetiminize dikkat edin. Bugünkü videomuz vesilesiyle sizlere çok da güzel bir haber vermek istiyorum. Çok kısa gelecekte Manterra ve Cosmoball işbirliğiyle yepyeni nargile lülelerimizle sizler de buluşabileceksiniz ve Manterra tütünlerini Manterra için özel hazırlanmış Kozmo lülelerde içim sağlayabileceksiniz. Bugün sizlere üç farklı lüle tipinde Manterra tütünlerinin performansını hızlı bir şekilde aktarmaya çalıştık. Umarım yine faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.